O bizi görmedi galiba. Bu kapıdan devam ediyoruz biz maceramıza.
Herkese selamlar arkadaşlar.
Aşağıya iniyoruz.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta on altı bine doğru kasıyoruz.
Aha bu kapı nereye gitti? Aa, benimki zor mod olduğu için bende geçiş yok direkt tabi.
İkinci bölümdeyiz.
Oha, oyunun grafikleri çok güzel.
Evet. Bugün yanımda bir konuğum var. Çapkın.
Ben de yandım ya. Ama yandım ve ileride başladım.
Evet, benim papağanım Çapkın.
Tamam, sıkıntı yok. Olur olur, birazcık elimiz ayağımız alışsın.
Kendisi konuşuyor, birçok kelime biliyor.
Şimdi butona basmam gerekiyor. Herkes burada mı?
Aşkım diyor, cici kuş diyor, babacık diyor.
Tamam, şu butona basalım. Oha, ne oldu ben butona Ben oraya kadar nasıl...
Ee, oğluşum diyor, her şeyi söylüyor, öpücük de atıyor.
Oha! Aa, Ertuğrul daha zormuş bu.
Şu an yanımda o var, onu saldım. Ee, çok kötü bir pozisyonda duruyor ama.
Ertuğrul benimki benim kadar mı farklı mı?
<laughs> Emanetlere bakıyor.
Ama az önce niye yandım biliyor musun?
Ya, neyse.
Niye yandım? Herkes hata yapabilir çünkü, değil mi?
Evet.
Ben şöyle at... Oğlum ben yukarıdan gidiyorum, siz aşağıdan dümdüz koşuyorsunuz ya. Ben niye zor modda oynuyorum?
Şey, şey başlayalım oyunumuza.
Aa, yine yandım ama olmaz böyle. Ben bu kadar yanmam normalde.
Bakın ücretsiz günlük falan filan gelmiş mi? Ha, gelmiş, alalım hemen.
Aha! Oo! Dede bizi çağırdı, sinirlendi.
Hiç bakmadım yani, sizlerle birlikte alıyorum.
Siz ne yapıyorsunuz benim evimde altın üstüne getirdiniz dedi. Yandan kaçmaya başladım. Kesin anahtar falan bulmamız gerekecek şimdi.
Ee, şeye de bakalım.
Hayır.
Yakalandın mı? Ha, torna da buldum burada.
Ha, iyi, yedi dakika var.
Yok, vida buldum torna.
yedi dakika var.
Ah! Ah!
Ben de yakalanmadım.
Oğlum ya biraz pasaklısın sanki ya. Oo, baka geldim. Tamam, tekrardan deneyeyim şansımızı.
Çapkın. Aa, ısırma elimi.
Ya oğlum kolay modda geç kolay.
Isırma.
Aa, yandım, ne oluyor abicim, bir sal beni ya.
Isırma elimi. Kafesine katarım bak çapkın. Allah belanı versin.
Oğuz abi niye gelemiyor? Çünkü zor moddayım arkadaşlar. Kolay modda gitmeye çalışmıyorum. Tamam, yandan kaçalım direkt şöyle. Acaba oğlum ya.
Allah belanı versin çapkın.
Zıplaya zıplaya gidiyorum. Aa, almışım zaten, tekrar almam gerekiyor.
İki artı iPad yok sana.
Bu arada karşıma çıkmaz değil mi? Butona da bastım.
Sp Sp Spike abi.
Kapı nerede? Kapıdan mı geçiyoruz? Aynen, bekleyin beni orada.
Abi, abi, abi anlaşabiliriz abi.
Hala tipe bak.
Abi anlaşabiliriz bak.
Blokları ona bastım.
Anlamıyorsun.
He, şunları altıma koyacağım yukarı tırmanmak için.
Anlaşabiliriz.
Anladın mı?
Yapabiliriz biz bunu.
Anlamadım.
Biz çok büyük ekip olabiliriz.
Yoksa sende farklı mı? Yani zor modda böyle.
Spike abi.
Ya yapma.
Spike abi.
Oğlum benim yaptığım şeyi niye bozuyor?
Lin bak, biz çok güzel ekip olabiliriz.
Ertuğrul zor moddayım zaten.
Spike abi anladı.
Şöyle ya sen benim koyduğum şeyi görebiliyor musun ki?
Hı.
Nasıl bozuyorsun?
Allah belanı versin. Allah belanı versin.
Ya şuraya koymamız lazım zaten. Yapma Ertuğrul, yapma da geçeyim ben.
Demek öyle ha.
Ertuğrul yapma, yapma, yapma. İttirme, ittirme.
Seni daha ben tanımam türlü.
Buradan geçelim. Ya yapma Ertuğrul, yapma Ertuğrul.
Hangisiyle oynasam lan? Kundakçı Spike mı?
Ya ben de ya.
Ya Ertuğrul bir dur, bir dur.
Bence bu daha iyi. Bu benim şanslı kostümüm be ya.
Of, baka Bırak şimdi şunları bana halledeyim. Sen benim koyduğum şeyleri tırmanabiliyor musun ki?
Dur lan bir de bunu oynayalım.
Beni nasıl ittiriyorsunuz ya?
Bunu çok sevmiyorum ama.
Saçmalık.
Bir saçmalık.
Oğlum bu destansı kostümmüş ya, ben de izlen efsane sanıyorum.
Burada herkes birisi bozuyor galiba. Ya Allah Allah.
yetmiş dokuz. Aslında hiç dikkat etmiyorum ben ya.
Ertuğrul yapma, yapma ama yapma da geçeyim yukarı hadi. Galiba yukarı çıkmak var.
Bu videoda kostüm çekişi yapmayacağım.
O yüzden herkesin çıkmasını bekliyorum şu anda. <laughs> Ya, ya bozmayın benim şu şeylerimi.
Ya like istemeyeceğim. Bir şey yapmayacağım. Gelmiyor çünkü.
Bu benimki mi şu kutu?
Kundakçı.
Hangi kutu? Ben kutuları sıfırlayacağım mecbur.
Spike proluğumuzu açalım abi.
elli kere bug girdi çünkü. Ertuğrul gel gel buraya koysana sen de kutularını.
Nereye?
Bak şuraya koyacaksın, oradan zıplayacaksın.
Oğlum bu kostüm daha mı iyi lan?
Önce ben yapayım çünkü bozuyorum ben
Bayağı iyi ya.
O zaman önce ben yapayım.
gelmeden.
Ha, aa, Tamam önce sen yap. Önce sen yap. En son ben yapacağım. Yeter, en son ben yapacağım ya.
Dur bak, o fazla vuruyor.
Buradan yapalım.
Oradan da olur Ertuğrul, fark etmez.
Dur dur aldım ben seni.
Ben yapacağım.
Hatta oradan yapmak daha mantıklı.
Kaçma.
Aynen. En azından birbirimizinkine çarptırmayız.
Ben geç.
Geçersin tabii. Seninkini kimse bozmuyor ki.
Whee!
Şöyle
Hala yılbaşı şeyleri kullanıyorum.
Ve herkes çıktığına göre sonuncuyu da koyabilirim. Şöyle yanlardan zıplayıp geliyorum.
Neden olduğunu sormayın.
Teşekkürler arkadaşlar.
Kundakçılar var çünkü çok fazla.
niye burada?
Aa, yine yapacağız çünkü aynı şeyi. Ben şu köşeyi kullan.
Anana!
Ben de şöyle alıyorum.
Hop.
Çıktım.
Çıktın mı?
Arkadaşlar çapkın ay ayak çok seviyor.
Dur bakalım şuradan şunu şöyle koyayım.
Çapkın ayakları çok seviyor.
Aynen buradan zıplayabileceğimi düşünüyorum ve çıktım.
Şaka maka cidden ayakları çok seviyor.
Güzel.
Ayak gördü mü kendini alamıyor.
E ne yapacağız? Buraya mı yapacağız? Oğlum bu ev dedenin evi ne kadar çok.
Bak dinleyin.
Ha, pencereyi tıklayıp aç diyor.
Pencere.
Pencere değil pencere. Aha vida var bir tane daha. Bu vidalar ne işe yarıyor? Aa dede orada.
Ben de.
Bizi bekliyor galiba Ertuğrul.
Gördünüz mü arkadaşlar? Konuşuyor.
Taraftan öyle yerden kaçmamız lazım.
Ayağım görünce konuşuyor.
Bak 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 gördük ki. Ay kaç.
İyi dinleyin.
Butona bas, şu basınç açmışlar böyle. Aa geç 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 geç.
Ben gördüm.
Eee şimdi şimdi şimdi.
Her yapıyor.
Yapar tabii Ertuğrul. Adamı bir rahat ettirmedik derken yandım be.
Ben bastım.
Öpücük aşkım.
Nereye bastın?
Aşkım.
Ben butona
Annem.
Hop, herkes kendine basıyor galiba.
Anne.
Ben de bastım bir tane butona. E ne oldu buna basınca?
Oğluşum.
Pencere oldu.
Ha hayır, arkadaki kapı açıldı.
Çapkın.
Buradan devam etmemiz gerekiyor.
Oğluşum.
Sen açtın mı?
Açtım. Bak siz dümdüz yürüyorsunuz ya.
Anne.
Bak bende ne var Ertuğrul burada.
Oğluşum.
Bir de vuruyor. Sanki tek oyunu sen vuruyorsun.
Cici kuş.
Tamam iki dakika şov yapmayayım mı? Zor modda oynuyorum işte.
Çapkın.
Hızlı hızlı bak, sizin yolunuz kestirmeden, benim yolum uzun. Aramızdaki fark bu işte.
Aşkım.
Aşağıda yerde vida var.
Oğluşum.
Ben onu alacağım. Ben bunu almadan ben buna geri nasıl çıkacağım?
Oğluşum.
Hayda. <laughs>
Çapkın.
Yardım ee gitmem.
Arkadaşlar konuşuyor işte. Kendi halinde takılıyor kuşacağız.
Tamam buraya geldik. Ya o vidalar belki oyun sonunda bir işe yaradır. Ne bileyim, almak istiyorum ya. Hop şuradan şöyle. Bekleyin beni, bekleyin. Nereye gidiyorsunuz?
Böyle kendi kendine konuşuyor.
Oğlum dedenin evinde yalnız mı bırakacaksınız beni?
Hadi lan bu videoda da bir şey yapalım.
Kolay bir yermiş. Burayı da geçtim. Oyunun yarısını tamamlamışız.
Arkadaşlar eğer bin abone olursam şey elmas çekilişi yapacağız veya Brawl Pass.
Gardiyan dede var karşıda. Oha, oha bir de gaz çıkarıyor. Hayır buna saldıracağız. Oha uçuyor.
Allah belanı versin.
Vur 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 vur.
Neyse işte öyle.
Oğlum bunun canı gitmiyor ki. Oha Ertuğrul öldü.
Çekiliş yapacağız. Play Store kodu yani. Play Store kodu vereceğim.
Ertuğrul nasıl öldün ya?
Ama bin abone olursam.
Kafasına vuracak. Oha.
Ha.
Kişi yemek.
Aşağı!
Kafasına vurunca canı gidiyor. Merak etme, çok güçlü bu.
<laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar.
Beni de kırmıyor ki.
Ya benimki pırtlıyor.
Aynen. Ya hele osurursa falan yer istiyor bu dedeler bizden.
Ee, biraz hapşurdum da.
Bakın normalde nasıllar. Bunu herhalde sekiz saat sonra indirmiş olurum.
Benim için bu çok düşük bir ses aslında.
Şu ara bir canı uçuyor.
Neyse.
Ben de öldüreceğim.
Öldür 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 öldür.
Ha iyi ya, orta seviyede benim için.
Hayır, çok az kaldı artık.
Kolay.
Bu arada sakın yanma çünkü yanınca
La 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 la.
Oha tek bas. Oha patlattım ben bunu. Güzel Ertuğrul hadi az kaldı az kaldı, hadi yaparsın. Asansörde bekliyorum seni hadi.
hepsi gidiyor.
Resmen şu kundakçı.
Yaparsın Ertuğrul be, güveniyorum sana, hadi be yaparsın.
Şimdi ben bu arada kundakçıyı sevmiyorum.
Ve Ertuğrul da patlatmayı başardı.
Ben bunu bir sene daha bekleyemeyeceğim.
Herkes patlattı mı?
Çok güzel bir kostümdü, almak istedim.
Ve asansörü yukarı doğru hareket ettiriyorum şu anda. Sağımda da ne var?
Allah belanı versin.
Beriye benziyor değil mi bu oyun sanki birazcık?
Allah belanı versin.
Bu tarafı beriye benziyor.
Aha Squid Game'i de koymuşlar galiba. Bu ne şimdi?
Ulan
Şunları alıp doğru yerlere mi koyacağız?
Öldürdüm Genji'yi.
Aynen.
Gel lan gel.
bütün oyun var oyunda.
Yuvarlak buraya. Hemen kareyi bulalım. O da karşımızda şimdi.
Ne oldu Nikolay? Sana koymak Nikolay.
Koyuyorum. Koyamadım. Kareyi almamışım çünkü.
Hop çıkıyorum ben.
Abi kendi kaşına.
Bunu koyalım ve son olarak da üçgeni koymam gerekiyor.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Kötü.
Hadi bakalım kaç numara.
Ağzımdan kötü bir şey çıktı ama.
Var yani bir yerindeki böyle
Kendisi kaşındı
Aha.
Orada var ya tam
abi, ne yapayım?
Belki o da vardır ileride Ertuğrul.
benziyor. Bence de.
Bu kapının arkasında ne var bakalım?
Allah belanı versin.
Onu da görelim.
Allah belanı versin.
İleride bir parkur var. Hızlı hızlı burayı aa geçemeyiz tabii ki.
Ah bu da öldü.
Ya bu dikenler ama daha büyük bence.
Allah be...
Ben çarpmadan ölüyorum çünkü.
Korktum lan.
Aa bir tane daha kapı var.
Bak bak yine öldüm. Ben gelemiyorum Ertuğrul, zor benimki.
Aa benimki kolay bence.
Kolay bu ya.
Laps diye geçeyim
Kaçma.
Tam çarpmadım.
gelelim.
Hop şöyle. Bak sen de tutuyorsun değil mi?
Aa abi keşke hiper şarj ataydım ya.
Aynen. Bir tane daha vida.
Ya görmüyorum ki ben yolumu
O
Ya orada da o var
karanlık.
üstüme atlayacağım sandım.
ya yani. Ölmezsin Ertuğrul oradan da ya.
Göremedim diye evet.
Hoppa.
Bir de ya almayacağım değil.
Devam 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 devam. Aha parkura bak.
Namaz.
Namaz mı?
Neyin?
Şey var burada.
Kilimi çaldı.
Seccade gibi <laughs> Klasik oyun adı sende.
Ha, çapkın korkma lan.
Bu ne şimdi? Blokları yerine diyor.
Kilimi çaldı dedim sadece.
Blokları nereye koyacağız ki?
Çapkın korktu arkadaşlar.
Hangi bloklar?
Aa ben burada bir buton gördüm.
La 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 la
Bastım. Aa!
Aa, Ertuğrul sen de mi zor modu seçtin oğlum?
la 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 la.
Yok.
Senin oyunla bir... Aa aşağı düştüm yolu alacağım diye.
Yapma ya.
Senin oyunla benim oyun birbirine çok benziyor.
Bence de.
Çapkın ayağımı görünce dayanamıyor.
Tamam yolumuzu yapalım. Sonra bunu alalım.
Ayak hastası.
Ben şöyle rahat rahat geçmek istiyorum. Baya baya.
Lemin otuz bir kademe olmamış mıydım?
Sen birinci mi alıyorsun sen?
Evet.
Ben geçtim ama son olarak şuradan yol almam lazım.
Kro. Oluşum.
Hoppa.
Bu parkuru de rahat rahat geçersin.
Oluşum.
Ben zaman kaybetmek. Oha! Kızın dışında kaldı şey.
Aşkım.
Kızın kafasına koydum tahtayı.
Cici kuş.
Tamam şimdi zıpla hoppa.
Cici kuşum.
Aşağılara indim. Herkes burada mı? Gelin gelin gelin.
Abi ne yapacağım biliyor musun parkları?
Annem.
Alacağım böyle yere atacağım.
Annem.
Uğraşma onunla Ertuğrul. Bak Bodrum kapısı gibi bir şey var burada.
Oğluşum.
Bodrum mu? Bodrum.
Aşkı.
Ee ne bu? Araba var, garaj var, jeneratör de var.
Cici kuş.
Aha, bir tane daha çivi var şurada. Onu da topladım ve bir kapının daha kilidini açtık.
Çapkın.
Dede arabası var.
Aşkım.
Ah bak dedim ben sana hızlı koşma yeri vardır diye. Oh!
Abi ben böyle kostümleri çok istiyordum ama alamadım.
Aşağı abi son anda yanmadan tekme geçtim, güzeldi.
Çok pahalıydı. Hemen de bitti sezon.
Oley ya öldüm.
Ben buraya tek başıma atladım oğlum.
Abi öyle canında olunca tabii de alması kolay.
Atlamıyorum oraya.
O kadarını ben de yaparım.
Aynen öyle son gel. Hadi yaparsın yaparsın son.
Çalışıyorum.
Onu babaannem de yapar. Bak.
Ben sana çarptım herhalde.
Bak. Bak işte.
Oğlum sen yine mi öldün?
Onu babaannem de yapar.
Hadi Ertuğrul yaparsın be.
Tam tam şuraya geldim.
Onu babaannem de yapar. Değil mi çapkın?
Hadi son.
Aa, çapkın dizime kondu lan.
Gel gel bu tarafa geldi. Seni bekliyorum.
Çok girdim.
Hadi oldu bu sefer bu sefer oldu.
La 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 la.
Kralsın gel. Hadi aşağıya atlayalım. Hoppa. Oha lağıma geldik. Ve daha enerjimizi gideceğiz buradan galiba.
Dynamite'ları çok sevmiyorum.
Hızımız artacak. Tabi dedenin elindeki yani geçtik artık.
E, Dynamite'la bayağı oynuyorum da. Dynamite'ın baba piro kostümü var benim.
Aha bak hızlandık hızlandık gördüm.
Lan. En son adamı ben vurdum da.
Hızlandık da bu kadar hız iyi değil.
Abi.
Tabi diken yok tabi.
Lan.
Tamam devam edelim tekrardan deneyebiliriz bence.
Bir şey diyeceğim. O adam nasıl öldü lan?
Geçeceğim.
Şey mi? Alana mı öldü yoksa?
Geçeceğim.
Hadi bakalım Ertuğrul, bu lafını sana hatırlatacağım birazdan. Hadi iyi gidiyor.
Arkadaşlar Spike Pro'suyum, söylemiştim.
Tamam sen demek ki hak etmişsin. Ben de bitirmeyi
Edgar Pro'suyum, Brock Pro'suyum.
Aha bölüm sonu yanlarına yaklaşırız bence Ertuğrul. Ne dersin?
Tikte kasıyorum şu anda arkadaşlar. Çok iyi değilim ama o...
Yaklaşıyoruz. Aha. Oha! Oha!
Arkadaşlar tikte kasıyorum ama çok iyi değilim.
Kocaman dede.
O yüzden e, tikte oynamanın sırrını bana söyler misiniz?
Ne kadar ki? Evet teşekkür ederim kafasına bırak. Oha! Oha! Oğlum özel güçleri falan var.
Nereden kaç, zıplayarak kaç.
Aa, elimden telefon düştü.
Aynen zıplayarak kaçalım o zaman. Acele bak sen ya, gençleşmiş bir anda.
Lan.
Benim peşimde.
Nasıl gidiyor Ertuğrul, yenebilir mi?
Lan neredesin kuş? Kuş yere gitmiş.
Daha atlamıyor musun? Ay o zıpladığında kaçma.
Hoş geldin aşkım.
Tek yapman gereken böyle zıplamak aslında çok da zor değilmiş. Bana çok az bana.
Arkadaşlar bu arada ayağımı gördükten sonra beni unutuyor.
Sonuna doğru yaklaştım. Hadi be ne uğraştırdım be.
Onu almaya çalışınca da çok pis ısırıyor.
Ertuğrul'un canı çok az.
O yüzden çapkına dikkat edin, sağda solda bir sultan papağanı görürseniz.
Hadi Ertuğrul yenersin be. Yaşlı baklalar yer bir zahmet artık biz mi yani?
<laughs> Şaka yaptım şapkın bana bak böyle.
Ve ben işini bitirdim.
İnsanlar seni sevebilir. Çapkın öldürme beni.
Ve açıldı şuradan.
Ah!
Ertuğrul da beklemem lazım. Ertuğrul çok az kaldı, çok az kaldı. Hadi Ertuğrul.
Çapkın geldi. Kuş düşü bak.
Son anda geldi.
Allah search.
Hayır. Son bir vuruşluk canı kalmıştı.
Allah Allah search.
Ve canı fullendi şimdi.
Allah search.
Yapacak bir şey yok Ertuğrul, yeneceksin.
Yeneceğim.
Allah belanı versin.
Öleceğim diyordum, öldüm işte.
Hadi Ertuğrul, bak buradan devam edeceksin, seni bekliyoruz.
Oğlum yanlışlıkla Allah search dedim lan.
Hadi Ertuğrul, hadi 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 hadi. Çok az kalmış, yaparsın.
Yapacağım tabii.
Mortis'le mi oynasam?
Hadi yolumuza devam edelim.
Şşk.
Dur dur, buradan buradan buradan.
Mortis tutorial.
O gemiye binip kaçıyor muyuz Ertuğrul? Ve gemiye bindik, oldu bitti mi?
Arkadaşlar geçen videoda beş like gelirse Serseri Mortis'i alacağım demiştim ama gelmedi.
Aynen yirmi dördüncü bölüme geldik ve oyun modunu başlıyor hızlı bir şekilde. Hemen şurada özelliklerimizi alalım.
<laughs> O yüzden almadım. Ama eğer bu videoya beş like gelirse bu sefer alacağım.
An itibariyle maceramız başladı. Bakalım otobüs bizi nereye götürecek?
Yukarıdakiler otobüsten
Serseri Mortis'i alacağım.
<laughs> Ve buradan başladık.
Eğer yani imkansız bir şey diyeceğim, yüz like gelirse şeye, neydi onun adı?
Bu ne? <laughs> Otobüsümüzde. Evet öğreniriz. İniyoruz.
Mecha Mortis'e biriktir.
Aha. Oradan mı geldik? Ne yapacağız? Araba var burada Ertuğrul.
Aa, Mecha Mortis'e biriktireceğim.
Evet tam Ertuğrul. Ben size bir şaka anlatıyorum. Kesin sallıyordu kafamdan bir şeyler.
Ama imkansız ya.
Ve şimdi uyku moduna geçiyoruz.
Şanslıyım.
Olaylar şimdi başlayacağı benziyor.
Yani yüz like gelecek de ben bir, bir abone olacağım da.
Canımız full değil. Şimdi neredeyiz bilmiyoruz.
Ondan sonra da şey olacak da ben biriktireceğim iki yüz doksan dokuz elmas da.
Tabii çevreye bakalım dedik. Yiyecek bir şeyler bulsak iyidir. Evet, en başta şu çekmecelerin kesin bir şeyler vardır.
Daha çok kişi var. Değil mi değil?
Aha.
Değil mi çapkın?
Burada yiyeceğim mükemmel.
E, evet Allah bundan uçtu.
Ben çekmecelere bakıyorum şu anda. Ertuğrul tek ayağında.
Yerden geldi çapkın baktı.
Çekmeceleri hemencecik araştıralım.
Çıkış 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 demeye başladı.
Bir tane yemek bulamadım buradan ya. Daha fazla vardır herhalde.
Çapkının papişine pantik attı.
Şunlara da bakıyorum hızlı bir şekilde.
Sempatiko baktı. Ne yapıyor bu da?
Tamam al onu, al al. Çekmecelerin hepsine bakalım.
Sempatiko altına sıçtı da.
Canı bakalım, onları da toplayalım. Bayağı bir işe yarar yani. Burada da kurabiye de buldum. Güzel ya. Ben bayağı işini buldum aslında.
What the hell?
Güzel. Burada da şeyler var.
Başkası altına sıçtı da.
Oh bunları da al.
Oh shit.
Parayı da al. Bu çekmeceler var bayağı iyi.
Here we go again.
Parayla ne yapacağım?
Birazdan öğreniriz. Bu arada Ertuğrul her zamanki gibi hasta arkadaşlar.
İyi takıldım.
Ertuğrul'un yıl içinde hasta olarak geçirdiği gün hasta olmayarak geçirdiği günden daha fazla.
Telefon bug'a giriyor arkadaşlar. Benim sıkıntım değil ya.
Bulamıyorum.
Hiç benim sıkıntım değil abi.
Ya bir yerde bir şey varsa belli oluyor zaten Ertuğrul ya. Çok da zor.
Allah be Allah.
Pizza var burada. Robotu var, pizza aldı ve masaya
Lu. Soğuk tutorial.
Aa, pizza pizza.
Ben şu anda ve canımı
Zengin hesap. Lan bu Onur Bilgen'in değil miydi lan?
derken elektrikler kesildi.
Lan zengin hesap çıktı lan.
Yeşil oda varmış ya. Buradan da bir şeyler bulabiliriz aslında.
Arkadaşlar neydi bunun adı? Onur Bilgin miydi? Oyunun ustası mıydı?
Şimdi televizyon açıldı ve
Abone ol. Aa, adam öldürmüşüm lan.
Bir şey göstereyim mi?
neredesin ha, göster. Aynen.
Ben de bir ada, e, bu, bu zengin hesap için abone olun.
Ama onu bana karşı canavarlar karşısında bayağı gidebilir derken burada bir kapı açıldı. Sen buraya girdin mi Daha önce? Tamam, o zaman buradan devam edelim.
What the hell?
Oo, evet, sıçtık galiba biraz ya.
Ben öldüremem.
Ne yapacağız? Galiba birazcık uyumamız gerekiyor.
Hey, öbür takıma dalalım.
Mavi odaya gidip uyumak istiyorum. Herkesin yatağı belli mi? Kafamıza göre uyuyoruz.
Ya abi, küçük Ahmet geliyor lan.
Aynen. He, canımız daha çok uyuyunca. Ertuğrul rastgele bir yere git uyu.
Ahmet.
Mavi odadaydık. Kırmızı odaya ve yeşil odaya canavar saldırmış.
İki hafta iPad yok sana.
Bak ben kırmızı odadaydım.
Kaç, kaç.
Canavar gördün mü?
Gördüm.
Allah belanı kaç.
Ben canavardan kaçtım böyle.
Kaçtım ki, kaçtım ki.
Niye dövmedin canavarı?
Ama öldü.
Tamam, şimdi buradan alıp boşlukları kapatacağız galiba canavarlar gelmesin diye.
Sen aşkı anlamaz bilmez.
Bekliyorum ben.
Gayet bir anlamaz sanki.
Ben mavi odadayım. Base'den geleceğim o zaman, yardım edeceğim ama daha fazla gelmesinler diye.
Geç yaşta gözyaşlarımı sana silerdi.
Şimdi her yeri kapatalım ve her yeri kapamamız lazım. Hadi Ertuğrul boşlukları çalış. Her yeri kapattık gibi gözüküyor, güzel. İyi iş çıkarmışız. Bakalım ödül olarak pizza aldık. Tamam, ye ye ye. Hatta yemeyelim, bekletelim, canımız sıkıldı zaten.
Oğlum bayağı iyi oynadım ama ya.
Yine pizza gelmedi.
A- öldürdüm adamı.
Gelmedi mi? Pizzayı almamışsındır sen.
Durak bir. Do Oğlum mermisi de olmuyor ki lan.
Burada
Ne yapıyorsun sen ekranında?
Ertuğrul cips mi yiyorsun yani? Bunu sanırım cipsle muzu mu karıştırdın?
Ana adam öldürdü lan beni.
Muzlu cips mi olur? Ne yapıyorsun?
Allah belanı versin. Adam bana bir vurdu öldüm ben.
Kardeşim herkes kendi odasına gitsin. Buradaki yataklar doldu.
Uş.
Yaptım yaptım.
Ne çapkası burada mıydı az kal az kala çok. Küçük. Ay yedi ücretsiz ödül gelmiş, hadi alak.
Canavar mı geldi?
Evet canavar bu.
Heh, tamam, robot geldi bizim odaya.
Yuppi. Çok güzel.
Şunu da pataklayalım hemen. Aa, para falan verdi he.
otuz kredi geldi, harika.
Ha, burada bir tane daha robot var. Ertuğrul sopala. Sopala, robot lazım sana. <laughs> Uyumayacağım, sopalamak istiyorum derken yendik galiba.
Oo,
Bu sefer de kırmızı odaya saldırdı.
ne çekiliş yapalım? Ne çekiliş yapalım?
Ama şimdi nereden girdi ki bunlar?
Acaba ne olmuştu?
Oha, bu ne? Aa, patronları geldi.
Bu ne?
Patronları geldi. Ertuğrul yere benziyor.
Allah belanı versin seni.
Aha, tekrardan kapatmamız lazım galiba her yeri.
Almayacağım işte abi, ağlasana.
Ve şu anda yer yerinden oynuyor. Ne yapacağız?
Ağlasana almayacağım.
Buralara gireceğiz. Aa, saklan, buralarda saklan Ertuğrul. Saklan saklan saklan. Çabuk geliyor geliyor, görmemiz lazım.
Oğlum bu teklifi alasam mı yoksa baklasam mı?
Nerede o? Hareket etmesek daha iyi olabilir ya. Dur Ertuğrul, ses yapma, dur.
Baklayayım ben aslında.
Nereden geldiğini görmemiz lazım.
Baklagillerden çapkın.
Gördüm.
Eyvah, umarım herkes saklanmayı başarmıştır ya. Onu yenemeyiz oğlum, o yer bizi.
What the hell? Evet, CapCut, CapCut muydu neydi işte, ona girmeye üşendiğim için böyle yaptım.
Galiba atlattık, tamam. Yani şu anlık atlattık. Burayı kırmış. Buradan geçebiliriz aslında.
Hayır.
Bence gidelim Ertuğrul, gel gel aşağı inelim. Oha, hızlı gidiyoruz. Geliyor musun?
What the
Geliyorum ya.
Sopala bir şekilde eyle. Bu ne?
hell?
Ha, parayla buradan şey alabiliyormuşuz ama benim hiçbir şey alacak param yok.
O neydi?
Sadece kola veyahut da kurabiye alabiliyorum.
Elektrikli McQueen gibi.
Burada yataklar var aslında. Aha. Bir dakika, bu konudan açabiliyor muyum?
Abi dolmuyor, gördünüz mü?
Kapattım. Daha gelecek var mıydı?
Dolmuyor.
Sanırım evet.
Eyvah, ben kapattım bile çoktan ya.
Oğlum nasıl bir şey oldu lan orada?
Yapacak bir şey yok.
Ben vurdum.
Şey
Tan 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 öldü.
Direkt var ama orası şu anda açık değil.
Yok oldu yani.
Direkt açabiliyor musun?
abi ben muzlu
Yok, açılmıyor. Ne yapacağız?
Bir daha yüklü olayım.
isteyebilir miyim?
Ne yapıyorsan yap Ertuğrul ya.
Aa canavar.
Ay canavar geldi. Dur, sopala Ertuğrul, sopala.
Canavar geldi düşman kaçtı kaç kere çıkar
Kapının arkasından yanında. Çabuk şu zamanıymış. Burada mı uyuyacağız gerçekten?
Alayım mı lan?
Yatakları da kaptılar zaten. <laughs> Bize yatak bırakmadılar.
Oğlum bak şimdi böyle gidiyor ya.
Demek ki biz daha çok bu kapıda kıvrılacağız.
Biz nöbetçiyiz.
Buraya buradan geçemiyor ki.
Tamam
Hemen hızlıca böyle geçiverir.
Ertuğrul ya. Kurabiye bile alamıyorsun.
Suyun üstünde çok saçma bence.
Ben iki tane kurabiye almaya karar verdim.
Kafası lezizmiş lan.
Bir tane de hızlı bir şekilde.
Kaç porsiyon vereceğiz? Alacağız.
Ertuğrul on paranın olması, sıfır paranın olması hiçbir şey fark ettirmiyor.
Yiyeceğiz. Lan bir porsiyon ve diyelim.
Çünkü ikisiyle de bir şey alınmıyor.
Hadi şuradan kaçalım artık ya.
Ben bir porsiyon kuş beyni yerim. O da ilk çapkının beyni olur.
Yatağı boş bulunca çöktü hemen yatağa mışıl mışıl
Ah be.
Ben saat sekizde uyanırım.
Şimdi bir şeyler daha buluyor. Oha bu ne? Kocaman bir sincap var ve
Arkadaşlar çok iyi oynayamıyorum, onu söyleyeyim.
Çikolata var.
Mortisçikle. Mortisçik.
sincap var, biz başka bir yere ışınlandık.
Mortisçik.
Aha bir dakika.
Ne videolarda görüyorlar gibi böyle kendisini havalı zannedip zannedip böyle şey yapıyorlar.
Topa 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 topa.
Sen niye Mortis sevdin diyorlar, akıl vardı ya onu Allah belanı versin.
Beyler hadi
Allah belanı versin.
parçaladık onu.
Ahmet.
Bak geliyor.
Ahmet. Yapıyorlar ya işte, ben orada bir bakıyorum abi adamlar botlarla oynayıp kendisini havalı zannediyor. Çapkın da ayağıma çıktı.
Dikkatli olma. Aa!
Abi kendisi havalı sağmayın botlarla oynadınız ya.
Sürekli.
Gelin gerçek adamlarla oynayın. oynayın.
Hızlı olmamız lazım çünkü sürekli canım gidiyor. Aldığım kurabiyeleri bir yerden yiyeceğim.
Çünkü Y B C gibi ayran gibi olamıyorlar.
Aa, burada da saftalar var.
Allah belanı versin.
Kapatacağız şimdi de.
Allah belanı versin.
Ben benim yapacağım.
Ne haber çapkın?
Güzelce kapat her yeri. Evet beyler boş durmayın, çalışın. Ben kapları alamadığım için kapatamıyorum bir yeri.
Çapkın bana bakıyor.
Beyler siz işte ben de yapacağım.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Meeple'ı almayın.
Burada bir şey var Ertuğrul, bu ne ya?
Gidin krediyle alın.
Burada farklı bir şey var galiba.
Krediyle geleceği zaman krediyle alın. Ama Meeple'ı ne yapın yapın almayın.
Burada pahalı şeyler var ha. Kesin canımızı fullüyordur. Bu sefer hangi odada uyusak? Yeşil oda iyidir Ertuğrul. Ben yeşil odada uyuyacağım.
Biriktirin abi.
Ben de.
Başka efsanevi karakter tekleri var. Mesela benim arkadaşım Surge'ı alacak.
Burayı ne biçim kapatmışsınız?
Ben de Surge var abi burada.
Hayatta kimse giremez buraya.
Ben Surge'ü efsaneviden çıkarmadım.
Güzel uyku mükemmel bir şekilde kapattığımız söyleniyordu.
Veya kutudan mı çıkarmışlar herhalde, kutudan veya efsaneviden. Ben de Surge var abi.
Uyku vaktiymiş. Ben son saniye fikir değişikliğini kırmızı odada yapmaya karar verdim.
Çapkın!
Hayır.
Abi ben de efsanevi karakter yok ya adam akıllı.
Kapamıyoruz Ertuğrul. Git başka yerde yat hadi.
Yoksa?
<laughs> Ya ne gidin oradan, git başka yerde yat hadi.
Bir de krediyle bir dokuz yüz kredi açtım.
Ben de o zaman böyle
Aşağı bu arada bu hesap çok eski bir hesap.
Git uyu uyu hadi.
Merak etme, bunu yapmadan gitmem.
Yani çok değil de. Ben ona iki bin yirmi iki bin on dokuzda başladım. Bu babamın bir hesabı.
Saldırı var mı?
Babam, babam da benim gibi hesap değiştiriyordu.
Dibimde.
iki bin yirmi, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi bir mi?
Vur Ertuğrul ya. Topla.
O zamanlardan açılmış.
Bak yeşil odaya saldırı varmış Eren.
Ama babam iki bin on dokuzda, ben de iki bin yirmide başladım oyuna.
Biliyordum buradan gelecek
Oyuna yük kapatmışlar.
Kapı açıldı diyor. Şu kapıdan mı bahsediyor Ertuğrul? Aynen aynen.
Kaç lan!
Buradaki büyük kapı açılmış.
Lan kaç!
Gel. Oha parkur var burada.
Abi dalmasana.
Geçerim.
Hayır düşmeyeceksin Ertuğrul.
Adamlar senin içinden geçecek.
Evet ya.
Heh, güven kendine. Neymiş?
Çapkın bu arada ayağımı ısırıyor arkadaşlar.
Güvenmek mi?
Çok iğrenç bir durum.
Hadi yine başladık. Suya
Ayağım gıdıklanıyor.
başlayalım.
Allah'tan kalkanım var.
What the hell?
Bak bak diğerleri dövüşüyor aşağıda. Dövüşüyorlar. Allah ben
Adam bana bir koydu. Allah!
tamam, herkes geliyor. Güzelce ve bu kapı da açıldı.
Allah!
Oha bu ne?
Allah! Allah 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 Allah.
Diğer kapıya biraz benziyor.
Burada da adam çıkıyormuş.
Şuna bak. Koca canavar burada.
O Leon. Hemen bunu üstüne gidip şey yapalım.
Baksana. Pratik falan mı yapıyor? Ne yapıyor bu?
O, ta, tam üstüne olmadı.
Saldırıyorum ben.
Onu. Önce bir çevreye bakalım. Burada bir tane daha kapı açık galiba.
Ah.
Açık mı o kapı? Açık kapılar var şurada. Gel gel. Ha yok, kapı değilmiş onlar ya.
Hayır o.
Evet, şimdi canavarı gösteriyor.
Dur, tam olmadı.
Canavarın kafesi açıldı. Aha savaşacağız galiba.
Simetri hastasıyım abi.
Bence de.
Alır mıyız?
Alırız.
Ha savaşacağız galiba.
Beyler savaş başladı. Oha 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 oha. Bu ne? Dikkat et dikkat et Ertuğrul, dikkat et.
Tam üstüne koymam lazım.
Ay, kaç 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 Ertuğrul.
Olmuyor.
Dikkatli ol diyorum oğlum, sen dikkatli ol. Herkesin canı çok azaldı bir anda. Bu kadar mıydı hiç sanmıyorum. Birazcık vurmamız lazım ona galiba da. Her an maskesi maskeni yollamaya devam edebilir.
Eh oldu.
Şu an vuramıyoruz. Kafesi de açılmadı mı?
Huu, lan çapkın ayağımı yemesene lan, çorabımı yiyor.
Robotlar bizim çocukları almışlar. Bak tekrardan çıkıyor. Dikkatli ol.
Huu, huu.
Yakınında durma. Yakınında durmayın. Yakınında durmayın. Herkesin canı çok azaldı.
What the hell?
Ertuğrul cidden falan hiç canını fulleyebilirsin bu arada.
Spike.
Kaç hayır. Ertuğrul kafa çarptım sana ya.
Spike, spike.
Oğlum çıkın çıkın. Hadi hadi hadi, ne zaman bitecek bu? Pataklamak istiyorum artık şunu ben.
Görmeyin beni, görmeyin beni. Göremezsiniz beni, göremezsiniz beni.
Evet biraz daha sert. Aha, aha. Oo ne oluyor? Hayır çık çık.
Araya girdim kaçtım.
Allah. Ay.
Görmeyin beni, görmeyin beni. Görmeyin beni, görmeyin beni. Niye görüyorsun? Allah belanı. Görme dedim sana, görme dedim sana. Nereye kaçayım ben, nereye kaçayım ben? Oğlum video yirmi dakika olmuş lan, bir yüz kupa kasmak bu kadar uzun mu sürer?
Hayır öldü çocuk öldü.
İzleyin abi, izleyin, izleyin bak, izleyin.
Herkes ölüyor.
Çakılışımı serseri ortası izleyin.
Ölmeyin.
Allah rızası için abi.
Robotlar geldi, robotlar geldi. Vur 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 vur. Ama vurulmuyor. Aha sersemledi galiba, dur.
Çapkı çapkı çık çık çakı çakı çık çık.
Al. Sersemlemedi. Yanlış alarm yanlış alarm. Aha bir çocuk daha öldü. Geçmiş olsun.
El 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 ayak ayak ayak.
Çocuk böyle fazla kaldı böyle.
Ayağımla mı öpüşüyor?
Geliyor.
Oo bizim takım baba piro.
Ne?
Yapacak bir şey yok Ertuğrul. Bu saatten sonra canavarın sana vurmasına izin vermez. Sersemledi. Aha, aha tut şunları, tut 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 tut. Vur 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 vur. Vuramıyoruz ki. Hah tamam, bir tane başardık.
Vur abi, vur abi, vur abicim, vur abi.
Güzel. Şimdi kaç kaç şimdi kaç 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 kaç.
Abi kaçmayı unuttum abi.
Aha biri daha öldü. Hayır hayır hayır.
Abi şurada takıldım ya.
Oy bu ne?
Abi kahve alma şeyi de gelmiyor.
Veremeyeceksin gibi duruyor.
La gelsene.
Robot bana laf atma.
Abi o geçtik oraya bak.
Helal Ertuğrul be.
Şurada bir yerde takılmıştım işte.
Sağa sola atmaya başladı bu.
Aynen şöyle bir pozisyondu.
Sersemledi mi? Vur. Aynen. Son bir can kaldı.
Yani ya böyle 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 takıldım.
Çok iyi. Bir sopa da ben vurayım. Yavrum benim. Allah.
Yapamadım bir şey.
Yukarı çıkardı beni. Ay.
Ay.
Tamam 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 tamam.
Yapma.
Ertuğrul son bir tur hadi. Hayır. <laughs> Çok arada kaldım.
Kaç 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 kaç.
Biraz daha sersemleyecek galiba Ertuğrul. Son vuruşu yapmamız lazım ama dikkat et kafa atmasın.
Abi bu pusuyor.
Baba piroyuz.
Şey var. Gideceğimiz yer oraya kafa atıyor.
Evet, nereye gideceğimizi bilip ona göre kafa atıyor. Hadi sersem. Aha, aha vur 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 vur. Aha da vurduk.
Lan ne?
Evet.
Arkadaşlar ben kaçma konusunda iyi değilim.
Bakalım şimdi. Aa iyi dönmüşüz burada he.
Fake konusunda eh işte.
Ve hadi artık çıkalım şuradan. Tamam. Bölüm sonu canavarını yenmişiz ve bir merdiven var burada.
Bana sövmeyin.
Hadi oradan yukarı çıkalım. Bakalım nereye gideceğiz şimdi.
Ne yapak?
Aha kazandık. Ha, iyi sona ulaştık. Bir dakika, son altmış mı on altmış hiç bilmiyorum.
Hiç oynamadığım karakterle oynayacağım.
Başarılı bir şekilde oyunumuzu bitirmeyi başardık.
Oynamasam mı lan? Hiç oynamıyorum. Hiç güzel bir karakter değil ki bu ya.
Ve şimdi sessiz olalım çünkü ders başlamış.
Hayır, ders başlamadı.
Abi zaten ilk maçımı kaybettim. Bununla oynadım.
Derken bir dakika bir dakika kocaman bir el saldırısı oldu sanırım.
İlk maçımı kaybettim.
Aha bizim öğretmeni kaptı.
Sıfır aldım. Yani abi bir insan yeni aldığı bir karakter ilk maçında kaybeder mi ya?
Ne alaka şimdi? Herkes şu anda çıldırıyor. Herkes
Ama ben kaybettim. O kadar rezalet bir karakter bu.
şuradan gitsek iyi olur. Burada gizemli bir çocuk var.
O zaten çift hesaplaşmada oynamaz ki bu nerede oynanır?
Çok korkuyorum diyor. Tamam, dersten kaçmak için bir fırsat işte Ertuğrul.
Ya soygunda oynanır ya knockout'ta oynanır.
Lan şimşek Var arabaya
Ya Bar Barley ile daha çok oynuyorum ben ya.
Şimşek McQueen mi geldi?
Aha gel.
Tamam güzel, buradan devam edelim.
Bak abi bak. Öldüremiyorum ki adamı.
Bize yardım eder o.
Bak şuradan kapıyı açıyoruz ve İşte macera başlıyor.
Bak. Öldüremedim adamı, öldüremedim.
<laughs> Ertuğrul
Çok zor abi. Bak, adam kaçmasın ben geberiktim.
bundan geçmemiz gerekiyor, tamam mı?
Arabik de Arabik.
Varmış.
Oo, tamam, hala çok fazla yanma hakkımız var.
Arabik Ömer.
Bahse girelim ki Ertuğrul videonun sonunda senden daha fazla saatim olacak.
Allah!
Sen daha fazla yanacaksın.
Ee,
<laughs> Tepkiye bak ya. Hadi kolay şuradan kaçıyoruz.
Abi o, ama oynamayı bilsek çok güçlü bir karakter aslında.
Noob'sam ya.
Senin daha ismin Noob Ertuğrul, ne anlatıyorsun sen ya?
Noob olabilirim ama değil.
Oynamayı bilirsek güçlü bir karakter ama ben oynamayı bilmiyorum.
Tamam o zaman devam edelim.
Ya bilmiyorum diye abi oynayamıyorum ki karakterle.
Oo, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Burada işler değişiyor Ertuğrul. Hangi masaya atlayacağımızı iyi seçmemiz lazım. Canavarı koru. Ha, elma var orada.
Küçük canavar.
Elmaları toplayacağız mı? Oo, daha yirmi üç tane daha toplamamız lazımmış. E tamam, ben şuradan gideyim şöyle.
altı yüz altmış altı ile beraber kaldık.
Evet, yere basabiliyoruz sonuçta. Zehirlere basmadığımız sürece sıkıntı yok bence. Oo!
Patatesli kaltıyız kaltı.
Burada dikkatli olmamız lazım ama canavar bizi her an kapabilir çünkü derken bir yeri daha geçmeyi başardık. Arkadan kocaman bir ordu geliyor. Oğlum kaç kişi kaçıyoruz? Bir dakika, ne oldu? Bir şeyler oluyor.
Uş.
Bir şeyler oluyor.
Ali Burçik.
Her an karşımıza canavar çıkabilir derken arkadan geldi. Eyvah eyvah. Oğlum bu ne?
Helal lan Yusufi.
Ertuğrul V S atmanın kim alır?
Ee, ben.
<laughs> Arkana bakmadan kaçsam iyi Ertuğrul.
Evet arkadaşlar.
Tamam, arkamıza istediğine kadar bakabiliyoruz.
on beş bin on beş bin yedi yüz olduk.
Oo, dolmuş burası. Bir anda hop.
Video bayağı uzun oldu. yirmi üç dakika oldu.
Gidiyorum.
Bugünlük bu kadar yeter.
Ertuğrul.
Bir sonraki videoda on beş bin dokuz yüze kadar kasarız, kasarız belki.
Sevindim. Hadi bakalım şurası.
Hemen on beş bin dokuz yüze gelirim, on altı bine doğru kasarız.
Yolu yaptık ve bitirdik.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Tamam, şimdi
Abone olun. Hani ya da olmayın, boş verin, olmayın, sadece like atın. Hadi görüşürüz.
kalbin gitmiş ama sen bu oyunun alabileceğine emin misin?
Ama yorum atın bak. Vid- videoyu nasıl güzel onu söyleyin yorumlarda.
Hadi bakalım, umarım asla asla düşmüyor. Tamam şimdi.